yirmi Aralık iki bin on beş, Çekim yirmi beş. Ayvalık'ta Cihat abicim bir ot kültürü var. Bununla ilgili bir mutfak var. Bir hayli de zengin. Bize hani hatırladıklarından böyle isimlerinden çok var da hani böyle bir kısaca bahsedirsen seviniriz.
Evet. Hakikaten ot kültürü bambaşkadır Ayvalık'ta. Çok Ege bölgesindeki e, kazalara, bilmem oraya buraya şehirlere gittim. Bizdeki olan kültürü oralarda göremedim. Şimdi e, hakikaten ben bugün ete, ota verdiğim özeni ete vermem. Çünkü saat bakımından ot bambaşkadır. Mesela bir e, akkızımız vardır. Bir hindibamız vardır. Akkız dediğimiz Şevketi Bostan, e, hindiba vardır.
Hindiba, Radika da deniliyor herhalde.
Hindiba, Radika, bir de İzvirya.
İzvinya.
Yani İzvinya, e, o vardır. Turp otu vardır, Zoho vardır. Bunların hepsinin tadı bambaşkadır. Özellikle haşlama olarak yapılır. E, limonlu, ze- zeytinyağlı limonlu. Hastalık demeyeyim de yani e, ilaç olarak da kullanılabilir. Sofranın güzelliğidir. Şimdi mesela İzmirya. İzvinya, e, onun bazı yerlerde ismi daha değişiktir. Onu e, haşlama olarak yaptığımızda ama içerisine Arapsaçı. Yıllarca ben Arapsaçı yemedim biliyor musun? Yiyemedim. Halbuki mis gibi rakı kokusu var.
<laughs> Rakı olarak alıyorsun.
Yiyemedim tabii ama şu dört beş senedir başladım. Zevkle yiyorum. Kuzu etlisi e, veyahut da haşlaması yemeği mükemmel olur. İzvirya e, yumurtalı. İçine biraz Arapsaçı konulursa daha da lezzetli olduğunu gördüm. Yıllarca yemediğime pişman oldum zaten Arapsaçını. E, bunlar önemli olan. Şimdi şöyle bazı aklımda kalmayanlar oluyor da söyleyeyim. E, hindiba. Hindiba biliyorsunuz hep haşlama olarak yenir. Zeytinyağlı, limonlu ama yoğurtlusu da yani haşlandıktan sonra üzerine yoğurt da konulduğunda çok çok güzel olduğunu biliyorum, şahidiyim. Isırgan otu. Tutmak için cesaret isteyen bir ot. Eliniz sürdüğünüz zaman günlerce o kaşıntı e, elden veyahut da değdiği yerden gitmez. Ama onu sadece bir haşlamak yeterlidir. Isırgan otunun bildiğim kadarıyla, duyduğum kadarıyla e, kansere bile faydalı olduğunu duyuyoruz. E, dur aklıma gelmiyor bakayım. Turp otu aynen turpun otu. Zoho biliyoruz.
Bir de abi ben başka şey söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, geçen bir haber e, yakında şey yaptı. Ayvalık ciddi gelir getiren bir <clears throat> ot ve doğal bir ot. Deniz börülcesi. Onu atlamayalım.
Atlamayalım.
<laughs> Burada nerelerden çıkartılıyor özellikle, hani bilgi verebilirsen bize.
Evet. Şimdi dün bir e, basında bir yazı gördüm. Deniz börülcesi üretilen tar, e, yapılan yerler diye söylüyordu. Hayır. Gidin Patricia'nın arka tarafına. Gözünüz gördüğünce yerlerde deniz börülcesi kendi kendine yetişiyor. Var. E, incecik bir ottur ama kabuğu vardır. Sı- e, sıyrılır, temizlenir. Hakikaten bir lezzettir. Börülce de bizim Ayvalık'a mahsus sayılabilir yani. Tamam, bütün her yerde var ama burada da müthiş çoktur. Deniz börülcesi hakikaten o da sağlık bakımından faydalı olan ve içki masalarının <laughs> nereye gidiyoruz? Şimdi alkolik zannedecek.
<laughs> Vazgeçilmez mezelerinden birisidir diyelim.
Vazgeçilmez. Evet, hindiba, evet.
<laughs>